E, merhaba arkadaşlar. Bugün birden yüze kadar olan sayıları ikiye ve üçe bölünebilen sayıları alt alta yazdıracağız. Hem ikiye hem de üçe bölünebilecek sayılar. Yani altıya da bölüne, direkt altıya bölünebilecek de diyebiliriz. E, öncelikle bir değişken oluşturalım kendimize. Bu değişkenimizin ismi i olsun. Ardından for döngüsü ile i'yi birden başlatıp i küçük oluncaya kadar yüz birden i'yi birer birer arttıralım. Tabi burada bizim bir if komutu kullanmamız gerekiyor. Ee, if ile şartı sağlamasını söyleyeceğiz. E, şartımız ne olacak? İ'nin modu ikiye tam bölünüyor ise ve arasında veya olması lazım. Veya şu iki tane ampersand işareti ve V anlamına geliyor. Fakat şu işareti kullanırsanız bu da veya herhangi iki şarttan birisini sağlarsa yazdırır. Ama biz ikisini de sağlamasını istiyoruz. O yüzden ampersand işareti koyuyoruz. E, ikinci şartımız da i'nin üçe bölünmesi. üçe tam bölünüyor ise. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde bunu görmüştük. İ'nin mod ikiye göre ikiye göre modunu alıyor i'nin ve kalan sıfır ise e, ekrana yazdırıyor. Tabi burada iki şartımız olduğu için iki şartı da sağlayacak. Hem üçe hem ikiye bölünebilecek. Ardından cout ile ekrana yazdıralım. Tabi alt alta yazdıracağız. İ diyelim. Ve end kullanarak programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ikiye ve üçe bölüne, bölünebilen tam sayıları ekrana yazdırdı programımız. E, bugünkü dersimiz buraya kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.